Kusura bakma. Görüşemeyiz.
Haftaya görüşsek?
Olmaz. Meşgulüm.
Bana bir tarih ver Pınar.
Çıkmaz ayın son çarşambası nasıl?
Bak Pınar, pişman olacağın şeyler söyleme.
Tamam tamam. İyi görüşelim. Ama gece yarısından önce eve döneceğim. Tamam. Yalnız. Aha. Eski yaramazlıklar yok artık. Hadi kapatmam lazım. Hadi. <laughs> Tamam. Kapattım bile. Hoş geldin aşkım. Ne oldu hayatım? Kim kızdırdı seni?
Sen ne kadar çirkin, ne kadar yüzsüz bir insanmışsın ya. Hayatımı mahvettiğinin farkında mısın? Delirtecek misin sen beni? Niye gidip konuştun Muazzez'le?
Bak çok gerginsin. Gel sana biraz masaj yapayım ha?
Dokunma bana, çek ellerini. Muazzez'den uzak duracaksın demedim mi? Çık artık hayatımdan.
Ben amca kızıyla birazcık aramı düzeltmek istedim. Hepsi bu.
Aramı düzeltmek ne demek ya? Sen ne akla gidip Muazzez'le konuşuyorsun?
Bebeğimiz için almıştım.
Bebek bebek deyip duruyorsun. Hazır değilim diyorum sana baba olmak için. Niye anlamıyorsun? Bak hazır değilim, yanınızda olamayacağım diyorum. Anlasana şunu, biraz mantıklı ol. Gel şu işi çok geç olmadan çözelim. Gideriz en iyi doktoru, en iyi hastaneyi buluruz, tamam mı?
Bırak beni. Sen kendini hazır hissetsen de, hissetmesen de bebeğimizi doğuracağım. Bizim yanımızda olmak istemiyor musun? Sen bilirsin. O zaman tek başıma büyütürüm bebeğimizi.